Efendim, herkese merhabalar. Bir önceki videomu izlediyseniz bir tane hüzünlü bir arkadaşımız vardı. Bir tane bilgisayarımız vardı. Darma duman olmuştu. Bugün bu bilgisayara ufak dokunuşlar yaptım. Şu şekilde bu hale getirdim. Ekranı kırılmıştı. İşte parçalar halindeydi. Biraz ufak tefek onarım yaparak şu an bu hale getirdim. Şu an görüyorsunuz. Şekilde görüldüğü üzere monitörümüz yok. Problem mi? Değil. Ben görüntüsünü HDMI kablosuyla televizyona aktardım. Artık zaten hep aklımda şey vardı. Bu Xiaomi'nin Xbox'ları var. Apple Box tarzı. Televizyonda çünkü tarayıcısını her şeyi açamıyordum. Bu vesileyle birkaç tane dünkü laptopla beraber bir tane daha elimde laptop vardı eski. Onların parçalarını birleştirdim. Böyle ekranla da uğraşmadım. Şöyle göstereyim efendim. Hanım bir türlü bunun bilgisayar olduğunu inanamadı. Klavye oldu mu diye soruyor. Bakar mısınız? Koskocaman laptop bu. Tamam, monitör yok ama burada koskocaman da monitör de ekledik. Böyle bunu alın, takın. HDMI kablosunu televizyonunuza bağlayın. Bayağı da taşıması da rahat oldu. Buradan şöyle detayları da göstereyim. Şurada sarkan kablolarımızı görüyorsunuz. Daha bunları düzenleyemedim. Bunlar Wi-Fi'nin antenleri. Şurada bir tane monitör, belki sonra bağlarım diye monitör kablosunu da bıraktım, sökmedim. Şurada menteşelerini aldım. Ekran kırıktı zaten. Uğraşmadım. Elimde gerçi bir tane laptop ekranı vardı. Ama takmadım, böyle gözüme hoş gözüktü. İlk önce şey düşünüyordum. Bir tane buna şey mi çevirsem? Şimdi kafamdaki projelerden bir tanesi böyle bir tane laptopu kocaman bir tane tablete çevirmek. Mesela şu klavyeyi iptal edip monitörünü de şuraya yapıştırmayı düşünüyorum. Belki ilerleyen videolarda böyle bir video çekersem şaşırmayın efendim. Şimdiden hazırlayayım sizi. Dediğim gibi şuraya klavye söküp burayı ekrana monteleyip bu şekilde buna bir tane USB mouse, bir tane de USB klavye taktığınız zaman, böyle koyduğunuz zaman tablet bilgisayar olarak kullanabiliriz. Projelerim çok bununla ilgili. Şöyle göstereyim.
Benim kız da görüyor. Bunun monitörü nerede, nasıl kullanacaksın diye şey yapıyor. Bu şekilde kullanıyorum. Şöyle görüntüsünü de açayım, hatta film izliyordum. Ama tabii şifreye girmiştir. Ekranımızı açalım. Bu arada bilgisayarı dağıtan arkadaş galiba bilgisayardan ne istemişse bugün söktüm parçalarını, toplasanız üstünde 2 GB RAM vardı. 240 GB'lık SATA 2 hard disk vardı. Onlara diğer parçaları duruyor. RAM'ini aldım, bunu aldım. Bunu 8 GB'tı RAM'i. DDR3. Baktım 2 GB'ı da buna ekledim. Belki bundaki 2 GB'ı da 2 GB olarak bırakıp 8 GB'ı diğer laptopum var. Kız onunla oyun oynamayı seviyor. Onun laptopuna RAM takviyesi yapabilirim. Bunu elden geçirdim. İşte hatta video da çekecektim. Termal işlemcisine termal macunu uyguladım. Grafik işlemcisine termal macunu da kötüydü. Şu an bakıyorum. Güzel. FX uyguladım. Termal macun. Önceki videolarımda izlemişsinizdir. Sahte ürün falan diyorlar biliyorsunuz. Termal macunlarda da bayağı sahtesi var. Nasıl olmuş efendim? Daha önce laptopu bu şekilde çeviren gördünüz mü? Burada tuşları da eksik. Buraya bir tane kağıt yapıştırırım artık. Kaç? 8 nolu tuş. Şunu da öbüründen aldım da tuşları uymuyordu. Bunu da buraya tutturdum ama arada bakıyorum F5 yapıyor kendi kendine. Biraz uyumsuz oldu ama neyse, bu şekilde idare ediyoruz. Gördüğünüz gibi eski laptopları böyle topladım. Yani ne biliyorsunuz ki çerçeveleri duruyor. Kırık. Onları da yapıştırıp tekrar monitörde ekleyebilirim. Bu şekliyle bilgisayar kasası toplamaktansa bunu bir tane de monitöre HDMI, artık her monitöründe HDMI olarak destekliyor. Şu an gördüğünüz gibi HDMI. Hatta bunu kablosuz olarak aktarabilir miyiz? Burada görüyorsunuz. Bir tane video vardı, oradaki gibi oldu ama görüyorsunuz filan. Burada ben de tam bu televizyonun tarayıcısına kızıyordum. Bir tane Casper Box'ım oldu. Kendi imalatım. Hatta şuralarına falan logolarımı falan da basayım. Efendim, belki elinde kullanmadığınız böyle laptop olup değerlendirmek isteyen arkadaşlar için bir video çekeyim dedim.
İlerleyen videolarımda elimde iki tane ekranı kırık telefon var. Onların ekran değişimlerini yapabilirim, video çekebilirim. Bazen denk gelmiyor videolar. Bunda da aslında bugün bayağı bir uğraştım bu arkadaşla. Termal macununu yeniledim. İşte toparlaması filan. Hatta bir iki turda olmadı. Anakartın bazı yerlerinde onarım gerekti. Yani yaklaşık bir 6 saat kadar bu cihazla uğraştım. Aslında video eklemek istiyordum. Özellikle termal macun uygulaması yaparken. Belki merak eden arkadaşlar var dedim. Onu da diğer videolara bırakıyorum. Bu şekilde efendim tableti böyle Casper Box'a çevirdim. Diğer videolarıma beklerim. Sağlıcakla kalın.